Abi taksit yapamıyoruz.
Her şekilde o taksiti yaparım yani.
Telefonda taksit dönemi sona erdi, esnaf sıra dışı bir yöntem geliştirdi.
Telefona karşı bir taksit imkanı bitti. Ben kılıf alana telefon hediye kampanyası gibi böyle bir kampanya yapacağım.
1 Şubat'ta yürürlüğe giren düzenlemeyle cep telefonlarında taksitlendirme ortadan kalktı. Daha bir hafta oldu ama esnafın eli kolu bağlandı.
Telefon satamıyoruz. Sıfır telefon satışımız durdu şu anda.
Gelen insanlar haliyle taksitlendirme olayı istiyorlar. Bu çok mağduruz yani bu konuda insanlara yardımcı olamıyoruz.
Ancak uyanık satıcılar alternatif ve sıra dışı bir yöntemle sorunu çözdü. Kılıf alana telefon hediye, üstelik taksitle.
Bu kılıfın fiyatı 10 lira. Bu telefonun fiyatı 1000 lira. Bu kılıfın fiyatı da 1010 lira. Ama bu kılıfı alana bu telefon hediye.
Peki neden böyle bir sistem geliştirdiniz?
Taksit olana telefonlarda yok, kılıflarda var. Kılıfı satıyoruz, telefonu hediye ediyoruz.
İşi kılıfına uydurdu. Esnaf da şu anda 1000 liralık telefon satarken 10 liralık kılıfa 1000 liralık fatura kesiyor ve cihazı da 10 liraya satmış oluyor.
Yani telefondan %100 zarar, kılıftan kar. Her şekilde o taksiti yaparım yani. O konuda hiçbir şekilde engelleyemezler.
Şimdi insanlar da çözüm yolu bulmaya çalışıyorlar. Ama ne kadar doğru, ne kadar yanlış o konuda yani bir fikrim yok. Ama bana sorarsanız mesela yani bence pek mantıklı değil.
Yöntemi benimseyen de var, mantıksız bulan da. Kesin olansa esnafın kafasının hayli karışık olduğu.
Ona bakarsın.